Hah, açık oturdun, iyi. Hoşuma gitti oturduğun. Azıcık daha iyi misin tatlım? Biraz daha iyisin galiba. Belki biraz uyursun. Uyur musun acık? Öyle ağladın ağladın, ben ta evden kalktım koptum geldim, niye ağlıyor bu diye. Evet, neden ağladın diye geldim ben sana. Öyle ağlama, üzülüyorum ben. Bak horoz arkadaşların, tavuk arkadaşların da arkada. Yalnız değilsin. Berabersiniz. Gelir birazdan sahibin. Tamam mı tatlı kuşum? Acaba suyun mu noksan? Yemek mi istiyorsun? Bilemedim ki ben hiç. Ha kuzum. Bence biraz daha iyisin. Gideyim mi ben tatlı kuşum? Tamam. Gidiyorum. Ama ağlama öyle, olur mu bir daha? Üzülüyorum çünkü sen ağlayınca.